Arkadaşlar merhaba. Bugün size hararet problemiyle gelen bir araç var. Ondan bahsedeceğim. Şimdi aracımızda elektrikli devir daim söz konusu. Bununla ilgili devir daim çalışıp çalışmadığını çok kısa bir şekilde şöyle anlayabiliyoruz arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Öncelikle bunu açıyoruz. Yani içeride arkadaşımız var. Ona ben tarif edeyim, o da yapsın. Kardeşim şimdi kontağı aç. Frene basmadan. Gaza dibine kadar bas, basılı tut. Evet. 10 saniye boyunca böyle tutuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kendi kendine çalışması gerekiyor. Buradan gelmesi gerekiyor fakat gelmiyor. Gördüğünüz gibi. Bunu değiştirdikten sonra ve değişirken parçaları göstereceğim size. Sonra sonucu da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar parçaya burada şu şekilde gördüğünüz gibi ya bir şekilde içine giriyor, işte su giriyor. Bilmem ne yapıyor. Ondan sonra da gidiyor. Yalnız bunu kesinlikle orijinal alın. Hemen başınız ağrır. Bilginiz olsun. Parça da zaten şu şekilde. Oradan ufak kendi çalışma bir hava alma prosedürü var. Onu uyguladık. Kontağı açıyoruz. Gaz pedalına tam 10 saniye basıyoruz, basılı tutuyoruz. Ondan sonra bunu atmaya başlıyor. O şekilde de bırakıyoruz. Toplam 10 dakika bir işlem var. Ondan sonra havasını tamamıyla alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bir testten geldikten sonra alıyoruz havasını. Araba fan açtıktan sonra böyle daha sağlıklı oluyor. Bilginiz olsun. Gene gaz pedalına 10 saniye basmak suretiyle kontağı açıyoruz. 10 saniye basılı tutuyoruz. Sonra bu hava alma moduna geçiyor. Elektrikli devir daiminin havasını böyle alıyoruz arkadaşlar. Takarsınız suyu tamam dersiniz gönderirsiniz, olmaz. Hava yapar sonra maazallah motora bir şey olur. Bilginiz olsun arkadaşlar.